Mutluluk kutlanır, mutluluk zıplanır, mutluluk coşulur, mutluluk gülünür, mutluluk kucaklanır.
Mutlu yıllar sözünün hakkını vereceğiniz bir yıl olması dileğiyle. Yeni yılda da mutluluk her yerde.
Ya hadi Pops artık. Ya bedava çıkarsa? Çıktı işte bedava Max Uno Pops. Hazır mısın? Bedava Pops yiyoruz.
Oo, siz de mi popslamaya? Gelin bakalım.
Bu seferki bana değil, arkadaşıma.
Bir kere popslayan yerinde duramıyor. Yepyeni pirinç patlaklı Uno Pops'un çubuklarındaki milyonlarca bedavayı yakala. Max Uno Pops 50 kuruş.
Aa, yine bedava.
Acıktın mı sen? Çorba yaptım ben kuzuma. Oo, hadi gel hemen altını değiştirelim. Evet, aynı senin cildin gibi. Komili bebek bezi de yumuşacık.
Bazı dilleri sadece iki kişi konuşur. Bebeğinin dilinden doğal olarak anlayan annelere yeni Komili bebek bezi.
Ama benim de bir duruşum var. Telefon kullanmıyorum. Ulaşılması zor biriyim.
Hayatta bir duruşu olan tarz çocuklara Cotton Kids Jeans.
7 yaşımda olabilirim. Ama benim de bir duruşum var. Saklambaçta kötüyüm. Tarzımla hep yakalanıyorum.
Hayatta bir duruşu olan tarz çocuklara Cotton Kids Jeans.
कभी कभी ब्रेक लो, किटकैट खाओ, न जाने अगला पल क्या ले आए। KitKat break बनता है।
Kakaolu ne okuyorsun?
Sizin için internette yapılan yorumlara bakıyorum. Kimi diyor ki karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa, İçim bir tuhaf oldu. Ay yerler seni Eti Puf.
Ultra protection for both day and night. For your baby's comfort, leak-proof, soft, new brand Pedo. What a diaper!
Çocuklar, altılı Kido paketlerinden çıkan puzzle'ları tamamladığınızda oluşacak şifreyi Kido.com.tr'ye girin, gizemli yolculuğa katılın, 500 gizemli evden birini kazanma şansı yakalayın. Anneciğim! Oy. Şirinlermiş, birden şirinleyemedim.
Pınar Kido, site eğlence katıyor.
Kim olursan ol, nerede olursan ol, seni mutlaka duyar. Yeter ki söyle.
Seni seviyorum anne.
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 Seni seviyorum anneciğim.
Seni seviyorum anne.
Seni seviyorum anne.
Seni seviyorum anacığım.
Annemle düştük aşka. Evlendik, seni çağırdık sonra. Sen doğdun, ben de doğdum. Aşkımızın meyvesi, yerim seni. Etrafında döndük pervaneye. Güneş gibi doğdun evimize.
Göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan. Onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Oğlum bak Hoşbeş ne yapmış? Yeni mi? Yeni yeni.
Hoşbeş Hindistan cevizli.
Duramıyorsun değil mi? Yeni.
Eti Hoşbeş Hindistan cevizli. Eti Hoşbeş.
Eti Hoşbeş. Durdurabilirsen.
Hem doğuş çay hem soğuk çay. Koruyucu ve renklendirici içermeyen yepyeni
Doğuştan soğuk çay.
118 80 118 80. Otobüs için 80, çilingir için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80. Ne ararsan sen 80 bulur hemen. 118 80, 118 80.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Şimdi balkon
Bahar çok güzel. Çıkarın kışlık botları, çim sizi bekler. Hava güzel, durma hiç. Bas pedallara. Kazak fazla gelir ya böyle havalarda. Ne yapacaksın ki koltuğu? Salıncağa gel. Bırak evde oturmayı, bahar çok güzel. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkemde var. Mutluluk orada, mutluluk burada, her zaman her yerde var. Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk ülkemde var.
Ne yaptınız siz? Kim çıkarttı bu boyaları? Hı? Kimin fikriydi bu? Hanginizin? Peki böyle süt burger yenir mi? Yenir mi?
Ben artık boyayı bıraktım.
<laughs>
Boya yapmayacağım.
Süt burgeri duyunca bırakırsın tabii.
Yiyeceğim.
Hadi önce banyoya.
Gücünü sütten alan burger. Eti süt burger. Bak sen şu cici kuşa. Neler bilir neler söyler. 118 80, 118 80, 118 80 iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Dansçıya, sporcuya, anneciye, babacıya, Dolce'ya, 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 Dolce'ya. Lezzet onda, hafiflik onda. Sen de ye bolcuya, Dolce'ya, Dolce'ya.
Tatlı domatesler. Doma doma domates, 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 doma doma domates.
Süt mısır.
Taze taze süt mısır.
Mısırcı, mısırlı balık krakerin var mı?
Var mı? Abi olmaz olur mu? Tam mısırmalık bunlar.
Güzel. O zaman buyurun pakete.
Pakete 1, 2, 3.
Slogan.
Yeni mısırlı eti balık kraker. Adı yeter.
Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın. O beni prenses peri yapıyor. Saçıma her gün sihir yapıyor. Onunla saçım pırıl pırıl parlıyor. Banyodan sonra da ışık saçıyor. Işıldar saçlarım parlar güneşte. Cansız büyüsüyle döndüm prensese.
Johnson's'tan yeni ışıldayan parlaklık serisi. Saçlarda prenses ışıltısı.
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
30 yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret! Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Da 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 Darling Kids, da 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 Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids.
Yeni şampuanım Dalin Kids.
Darling Kids, Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Da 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 Darling Kids, da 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 Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids.
Yeni şampuanım Dalin Kids.
Darling Kids, Darling Kids.
Siz bebeklerinizin gülüşünü bizle paylaştınız. Biz de şimdi Türkiye ile paylaşıyoruz. Yeni yılda umutlarınız gerçek olsun, hayatınız paylaşılan mutluluklarla dolsun.
Hayat paylaşınca güzel.
Popoma evi baby takarım. Bebekte 3-5 tur atarım. Baby baby incecik ben rahatım. Gördüğün gibi çok havalıyım.
Evi Baby'nin en ince beziyle altları kuru bebekler hüpper havalı, hüpper rahat.
Hadi bakalım kardeşinin temizlik zamanı.
Maşallah pek de tatlılarmış.
Teşekkür ederim.
İyi temizliyor mu evladım o mendil?
Dalin mendil bu teyzeciğim, tamamen hijyenik.
Hem de pratik.
Çocukların ciltleri çok naziktir de yavrum.
Dalin bu, bebeğimin cildi kadar yumuşak.
Benim de böyle bir torunum var, burnumda tütüyor.
Gidelim de teyzeye verelim.
Oh, misler gibi torunumun kokusu.
Bebek kokulu Dalin ıslak mendil. Hem bebeğinize hem size.
Çocukların ciltleri çok naziktir yavrum.
Dalin bu, bebeğimin cildi kadar yumuşak.
Gidelim de teyzeye verelim.
Oh, misler gibi torunumun kokusu.
Bebek kokulu Dalin ıslak mendil. Hem bebeğinize hem size.
Mutluluk bu. Bazen elle tutulur, gözle görülür. Doğrusu bir halının üstündeki en güzel desenden bizce daha güzel bir manzara. Tozumayan, tüylenmeyen, lekeye, yırtılmaya, sökülmeye karşı sigortalı halı, Royal Halı.
Hayal değil, Royal.
Mutluluk bu. Bazen elle tutulur, gözle görülür. Doğrusu bir halının üstündeki en güzel desenden bizce daha güzel bir manzara. Tozumayan, tüylenmeyen, lekeye, yırtılmaya, sökülmeye karşı sigortalı halı, Royal Halı.
Hayal değil, Royal.
Anneler bebeklerini korumak için her role girerler.
Biz de annelerin bu koruma içgüdüsünden ilham alarak Hero Baby NutriDefense'i geliştirdik. NutriDefense'in koruyucu içeriği anne sütünde de bulunan bileşenleri içeriyor. Bebeğinizin bağışıklık sistemini destekliyor.
Çok güzel bir bebekti. Ufacık doğdu, dokunmaya kıyamadık.
Kimseye bırakmadım. Onu şurama koyduklarında bir anda sustu.
Bebek cildi muhteşem, pamuk gibi yani.
Dokunurken bile insan kıyamıyor ve çekiniyor.
Onu çok seviyorum. Her şey bebeğim kadar saf ve doğal olmak zorunda.
Uni Baby yeni doğan onun kadar saf ve doğal. Saf su ve doğal pamuktan. Çünkü onun için en iyisini istersiniz.
Hanimiş bebeğimin burnu? Aferin. Hanimiş ağzı? Alkış kızıma. Peki hanimiş bebeğimin sütü? Seni akıllı bıdık seni.
Akıllı bıdıklar Bebelak devam sütü içer. Çünkü inek sütü demir açısından yetersizdir ve demir eksikliği beyin gelişimini olumsuz etkiler. Bebelak devam sütleri ise zengin demir içeriğiyle bebeğinizin beyin gelişimini destekler. Akıllı bıdıkların sütü Bebelak devam sütü.
Bitti.